Evet arkadaşlar, az önce bir aksilik oldu.
8 sayfalık iddianamede 5'i tutuklu 400 Ekrem
Düzelttik. Ha işte ne diyordum. Ben bu videoları çekerken çok zorlanıyorum arkadaşlar.
tüm suçlardan Çıkar amaçlı suç örgütü kurucusu olduğu belirtildi.
Lütfen like atıp abone olursanız bana çok destek olursunuz.
Çerçevesinde işlenen bütün suçlardan ayrı ayrı olarak cezalandırılmalarına. Suç örgütü suçlamasını hazırlıyorlar. Suç örgütü bunlar. 19 Mart'ta gözaltına alındı, 23 Mart'ta tutuklandı Ekrem İmamoğlu. 8 ay
Like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
tamamlandı. Suçlamalara yer verildi. İmamoğlu'na yöneltilen suçlamalardan biri de CHP'yi ele geçirmek. Mali nitelikli suçların işlenmesi nedeniyle elde edilen sermaye ile maddi zenginleşmenin yanı sıra örgüt lideri Ekrem İmamoğlu'nun mensubı olduğu siyasi
Bak şu videoyu bile çok zor çekiliyor ben arkadaşlar.
Yasal gerçekleştirilecek Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde örgüt liderinin aday gösterilmesi için fon oluşturulması amacına matuf. Ekrem İmamoğlu'nu suç örgütü lideri olarak tanımlayan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı örgütün 2 numarasına İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş'i, 3 numaraya ise Medya AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Murat Ongun'u koydu. Suç örgütünün oluşma sürecini 2015 yılına İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanlığı dönemine dayandırdı savcılık. İlk olarak 2015 yılında kendi başkanlığı yetki alanındaki inşaatlarda ruhsat, imar, iskan gibi belediye işlemleri
Durun arkadaşlar bir saniye.
firma sahipleri üzerinden maddi menfaat temin eden bir yapılanma kurduğu anlaşılmıştır. CHP'nin önceki Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybetmesinin ardından gerçekleştirilen değişim kurultayı da iddianamede yer aldı.
Heh.
Şüpheli olarak
Arkadaşlar bu benim ilk videom olduğu için zorlanıyorum.
Tek Kırmızı Daire Ekrem İmamoğlu'nun CHP'yi ele geçirmek
Ama sonradan böyle olmayacak. O mızrak sesi nereden geldi?
duyurdu. CHP Başkanlığı
Boğuk var arkadaşlar. Öldük biz.
Ekrem İmamoğlu ile birlikte
Allah kahretsin. Çıkamıyorum. Hop nasıl kaçtı baba.
15 ayrı gizli tanık ismi var. 242 kez gizli tanık ifadesine yer veriliyor iddianamede.
Kaç lan. Vuracak beni, kaç.
Kırmızı Sanattaş iddianamesinde olduğu gibi ifadeler 500 ifade geçiyor.
Kaç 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 kaç. Kaç.
Ahtapotun kolları ise 4 kez. Ahtapot kolları gibi hareket eden ve belediye
Allah Allah. Ne belaya kaldık ya.
haberdar olması üzerine hızlandırılmış Cumhurbaşkanlığı aday adaylığını gündeme getirerek sözde suç örgütünün kamuoyu nezdinde çalıştığı anlaşılmıştır.
Bir şey geliyor ama
Savcılık
ne geliyor bilmiyorum.
ve babasının oğlunun 3 kişinin mal varlığının devlete aktarılmasını istedi. CHP İstanbul İl Başkanlığı binası da el konulması talep edilen
Biz buradan kaçalım en iyisi arkadaşlar.
Şimdi tabii herkes iddianameyi de okuyor yanına.
Yoksa burada öleceğiz.
900 sayfalık bir iddianame 1500 sayfa olmuş. Yani bir aydan fazla sürer.
Tekrar söylüyorum arkadaşlar, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Ve
Çünkü bu videoları ben çok zor çekiliyorum.
O yüzden zaten siyasi psikolojik yorumları Arka arkaya gelmeye başladı.
Gerçekten şu anda ekran çok kötü biliyorum ama
Bu iddianamede
o benim sorunum değil arkadaşlar. Aletlerimin kötü olması. Mesela şu anda ben ekranı bulanık görüyorum.
Utanç verici efendim. Partiyi itham eden iddialardan sonra anayasaya göre Yargıtay Cumhuriyet
Ama ben daha yeniyim arkadaşlar YouTube'da.
Başsavcılığı için ihbarda bulunmuş. Seçim sandık verilerinin Cumhuriyet Halk Partisi tüzel kişiliğinden usulsüz yayıldığı anlaşıldığından Anayasa 68, 69. maddeleri 120 sayılı Siyasi Partiler Kanunu kapsamında gereğinin takdiri için Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilecektir.
Dur bir saniye.
Darbeciler bugün tapusu Mustafa Kemal Atatürk'e kayıtlı olan Türkiye'nin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatılmasını talep edecek kadar şuurlarını kaybettiler. CHP lideri Özgür Özel'in tepkisi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın CHP hakkında Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'na yaptığı
Bir sonraki video daha iyi olacak arkadaşlar.
Özgür Özel çok sert bir açıklama yaptı. Bugün yaşananlar demokratik siyasete
İlk bölüme bakmayın öyle.
yargı eliyle müdahalenin
Bir sonraki bölüm daha iyi olacak.
darbecilerin siyasete yönelik bir muhtırasıdır. Bu bir iddianamedir, bir muhtıradır. İBB iddianamesinde CHP'nin bilgi işlem sorumlusunun YSK'dan alınan seçmen bilgilerini üçüncü kişilere sızdırdığı ve CHP'nin seçimleri etkilediği iddiası var. Başsavcılık seçmen bilgilerinin CHP tarafından usulsüz sızdırıldığını söyleyerek siyasi partiler hakkında inceleme ve soruşturma yapmakla kapatma davası açmakla görevli Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına bildirimde bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ülke genelinde ve yerelde gerçekleşen seçimlerin güvenilirliğini, seçmenin iradesini ve demokratik düzeni etkilemeye yönelik
Bir saniye arkadaşlar.
edecek şekilde müdahalede bulunduğu tespitleriyle adı geçen siyasi parti hakkında anayasanın 68 ve 69. maddeleriyle 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanunu'nun 101. ve devamı maddeleri uyarınca gereğinin takdir ve ifası için Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına bildirimde
İşte bu video pek izlenmeyecek ama
Diyor ki 68-69 diyor ki siyasi partilerin kapatması yetkisi Yargıtay Cumhuriyet
yine çekiyorum ben bu videoyu. Ay boğazım tıkandı. Yine çekiyorum ben bu videoyu.
Bildirme taleptir. Yani burada laf
Sizin için.
burada yargı eliyle
Ben yeni bir kanalım arkadaşlar. Öyle çok fazla video olmayacak.
Bildirim var dedi ama CHP
Zaten çok da şey yapmam YouTube'lu. Arkadaşlar şu anda ekranı göremiyor gibi bir şey. Çok zor şu anda video çekmek.
Milletimizle birlikte yeniden açtı. Ülkenin milletimizin gönlündeki yeri de siyasi tarihimize geçiş şekli de bellidir. Biz geçmişte çok bedel ödedik, bugün de ödüyoruz ve ödeyeceğiz. Ama millete inanmaktan ve güvenmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz.
Çekmek çok zor benim için.
Hepimize emanettir. 102 yıllık bu parti kapatacaklar anasının karnından doğmadı. CHP'den yükselen tepki gözler Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısına çevrildi. CHP hakkında bir kapatma davası açıldı.
Bir saniye.
O kararı Anayasa Mahkemesi verecek.
Hadi. Heh. Özür dilerim arkadaşlar. Biraz geciktim. Bir daha geldi. Dur. Arkadaşlar muhtemelen ben bu videoyu paylaşmam. Ya ben yapmadım mı? Aa, baltam kayboldu. He, 60. Tamam. Arkadaşlar şu anda göremiyorum hiçbir şey. Akşam olmuş. Eve geri dönmedim. Durun arkadaşlar. Allah kahretsin. Durun arkadaşlar, şurada ben çok hiç göremiyorum arkadaşlar. İnanın ki. Bak sesi duyuyor musunuz? Zombi nasıl kapıda bekliyor. Arkadaşlar bu videoyu hadi ilk videolara 200 beğenisine çıkartır mısınız lütfen? Tabii o size kalmış ama. Neyse artık. Ben de birazcık ev gibi bir yer mi yapsam buraya? Geceyi burada geçireceğim çünkü. Arkadaşlar. Anda hiç göremiyorum arkadaşlar.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da belediyecilik faaliyetleri suç olarak gösteriliyor diyerek iddianameye tepki gösterdi. Özgür Özel, yargıyı kullanarak iktidarda kalmaya çalışıyorlar dedi. İmamoğlu'na sahip çıktı.
Ekrem Başkan'ın yerine hiçbirimiz Cumhurbaşkanı adaylığı yapamayız.
15,5 milyon kişinin aday gösterdiği Cumhurbaşkanı adayını herkes adayına sahip çıkacak arkadaş. Ekrem Başkan'a vazifeyi verdi, sahip çıkacak bir de onu içeride tutuyor.
Ufak ev gibi bir yer yaptık buraya arkadaşlar. Geceyi burada geçirecek. Yapacak bir şey yok. Baba. Durun arkadaşlar, hemen geliyorum.
Evet efendim, bu arada yeni bir gelişme var. Ahmet Özer, Esenyurt Belediye Başkanı tahliye edildi. Birkaç saat içinde de serbest kalması bekleniyor.